Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ait hisse senedine ve şirketin genel bir yapısına bakacağız arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi zengin etme potansiyeline sahip potansiyel küçük düşük lotlu hisseler serimizde yer alıyor bu video. Her zaman olduğu gibi temel teknik takas full analiz artı hisse değerlendirmesi artı teknik analizine trendlerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi bvs.com.tr'ye girdiğinizde BVS Cranes diyor. Yani crane anlamında. Şirketin web sitesi bu şekilde. Ankara'da 1985 yılından beri hizmet veren ve 400 aşkın çalışanı olan 100 bin metrekarelik bir fabrikası olan, nitelikli personelleri olan, 92 ülkeye de ihracat yapan bir firma. Benim anladığım kadarıyla yazan bilgilerden almış olduğum bilgi bu. Gayet tertipli, düzenli bir fabrikaları var gördüğüm kadarıyla. 5S çalışmaları yapılmış. Gayet güzel bir makine sanayi. Nitelikli iş gerçekten. Niş bir iş yapıyorlar. Çünkü crane yapmak gerçekten kolay bir şey değil. Hesaplı kitapta bir dünya işi var arkadaşlar. Bir mühendislik işi aynı zamanda ve ciddi de bir imalat işi. Hata kabul etmez vinç işi arkadaşlar. Zaten bakınız görüyor musunuz? Yani kaynakları dahi robot kollar yapıyor. Bu da önemli. Yani adamlar A'dan Z'ye vinci kendisi yapıyor. Ülkemiz adına gurur duydum açıkçası. Reklamını yapmak gibi olmasın. Şimdi ürünlerine baktığınızda gezer köprülü vinçler, pres vinçler, portal vinçler, pergel vinçler, kaldırma grupları, vinç ekipmanları, liman vinçleri, özel imalatlar ve asıl önemlisi bakın yani şu özel imalatla çelik konstrüksiyon kısmı önemli. Bu bilançoya önemli bir etki edecektir. Bunu da şimdi fiyata yansıtırken size aktaracağım arkadaşlar. Bunları da görün diye özellikle veriyorum. Şimdi zaten bir şeyi derleme yaparken bir bilmeniz lazım. Yani şirketi bir incelemeniz lazım. Proses vinçler bakınız katma değerli dev platformlar var böyle. Üstünde insan geziyor bunların ve fabrikalarda çok önemlidir. Biliyorsunuz ben bir makine mühendisiyim. Sonuç itibariyle bu ve bunun gibi şeyler benim her zaman dikkatimi çeker ve çok niş bir iştir. Yani hiç kolay da bir iş değildir. Yani ciddi bir mühendislik bilgisi ve ileri düzey bir hatasız imalat ister. İmalat bilgisi ister bu tür yapılar. Kısaca böyle arkadaşlar. Ben sözü fazla uzatmadan şöyle görsellere bakalım. Hani pergel vinç yapıyorlarmış efendim. Yani vinçle ilgili, kaldırma grubu ile ilgili aklınıza ne geliyorsa adamlar yapıyor. Ana işi vinç, vinç ekipmanlarını da yapıyorlar. Kepçe. Bakınız liman tesislerinde de böyle işleri var. Yani zaten limanlarda böyle dev platform vinçler çok var. Özel imalat, çelik konstrüksiyon işi de yapıyorlarmış arkadaşlar. Gemilere özel ve başka artık aklınıza ne gelirse çelik konstrüksiyon işleri de ayrıca bir firma olarak ele alabilirsiniz bunu da. Kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi şirket bilgilerine verecek olursak Bülbüloğlu Vinç Holding, Holding'miş bu arada. Anonim şirketi varmış.
%45'ine sahip payların. Önder Bülbüloğlu var arkadaşlar. %23'üne de o sahip. %30'u da borsaya açık olsa gerek. Şirketin bağlı olduğu iştiraklerde bakın şurası çok önemli arkadaşlar. Yani Bülbüloğlu Endüstriyel Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi Çelik. Bakın yani çelikli adamların işi var. Yurt içi, yurt dışı çelik konstrüksiyon imalatı yapıyorlarmış. Bu çok önemli. %85'i bu şirkete ait. Bülbüloğlu Kongre Turizmi ve Otel, İnşaat, İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi de yapıyor. Amacı şirketin yurt içi turizmi, ticari ve sportif amaçlı konaklama ve kongre turizmi de yapıyorlarmış. %75'i de bu şirkete aitmiş. Arkadaşlar sözü hemen uzatmadan özet rapora geçelim. Üçüncü çeyrek bilanço gayet güzel geldi. Yalnız sağ tarafta dönem varlıklarda bir azalma var. Finansal borçlarda da biraz bir artma var. Burası kötü. Ama çok da kötü değil. Yani bu borcu çok rahat ödeyebileceğini düşünüyorum. Net borcu arkadaşlar alacaklı konumdan borçlu konuma geçmiş. Eksi 49 milyon alacağı varken 190 milyon borçlu konuma geçmiş. Ama sıkıntı değil. Buradan net borç bölü FAVÖK 3'ün altındaysa ben okeydir diyorum. Güzel. Kaldıraç oranına bakıyoruz. O da %40'ın altındaysa iyidir diyorum ama %50'nin altında en azından kurtarır seviyede, yüksek kaldıraçta işlem görmüyordu. Kaldıraç oranı neydi arkadaşlar? Toplam borç bölü toplam varlıklardı. Yani bu ne kadar düşerse o kadar iyiydi. Cari oranda elimizdeki cash, nakit para gibi düşünebilirsiniz. Cari oranda bir miktar artmış. En azından iyidir arkadaşlar. Brüt kar marjı artmış. Efendim FAVÖK marjının artması harika bir şey. Öz kaynak karlılığı da son iki çeyrektir artıyor arkadaşlar. Lot sayısı çok az arkadaşlar. 11,5 milyon gibi %30 halka açık. Hisse başına karı da bu kadar küçük bir şirketin 10 liralık bir hisse başı karı var. Bu da önemli bir şey. Yani net dönem karının arttığını biliyorsunuz. Özellikle FAVÖK'ün %139'luk artışı fevkalade arkadaşlar. Buradan nakit akım tablosuna geçelim. Nakit akım tablosunda arkadaşlar işletme faaliyetlerinden nakit akışları bu çeyrek bozulmuş. Yani eksi 114'ten eksi 330 milyona düşmüş. Bu kötü bir şey. Yani 2021'de yani 137 milyonlardayken giderek düşüyor. Beni burası endişe veriyor açıkçası. Yatırım yapıyorlardır diye düşünüyorum. Kişisel fikrim. Detaylar için tabii ki firmayı aramanız gerekir. Bunun durumunu sormanız gerekir. Neden böyle diye. Kısaca böyle arkadaşlar. Biz şimdi likit oranlardaki istikrara bakalım. Biz en çok neye bakıyorduk? Nakit orana. Nakit oran giderek düşüyor. Elindeki cash para düşüyor şirketin. Bu üzüntü verici. Ama öyle çok da kötü değil yani. Hani 0.13. Biz isteriz 0.2 olsun. Son iki çeyrektir düşüyor. Ama yani kurtarabilir şirket. Sıkıntı değil yani. Sonuçta batma gibi falan bir durum asla söz konusu değil.
Gayet güzel iş de alıyor. Kaldıraç oranı düşüyor. Asıl önemlisi bu fevkalade bir şey. En çok istediğimiz şey. Yani %88'den zaten halka arz olma amacı bu yani. %88 kaldıraç oranı varken bakınız en son %46'ya kadar düşmüş. Yani giderek aktifleri artarken demek ki borçları da azalıyor. Bu da gayet güzel bir gelişme. Bu da istediğimiz bir şey. Kısaca böyle arkadaşlar. Buradan rakip analizi dersek yani Adel saçma sapan yani kalem yapan firma bunun rakibi olamaz ama sektörü imalat olduğu için hani dolaylı yoldan böyle yazıyorlar işte Aksa, Alkar hani alakasız. Ya burada bu şirkete en yakın arkadaşlar MK Global Makine İmalat Sanayi var. O da 16 milyon lota sahip. İşte efendim başka kim var? Hidropar var. Başka kim var? Makin Makine var. Hani yakın hani makine imalatı olduğu için ben onları alıp onların oranlarını, derlemelerini kıyaslayacağız kısaca. O yüzden bunlara pek girmeyeceğim arkadaşlar. Bir karnesine bakalım girmeden önce. Karnesi 5.6, 5.6, 3.6. İşte borçluluk durumu biraz daha iyi olabilirdi. Yani 10 üzerinden ben bu şirkete rahatlıkla 7 veririm. Bunu ben size söyleyeyim. Sermaye arttırımı ve temettülere bakalım. Temettü 2024 yılının Ekim'in 21'inde vermiş arkadaşlar. 77 kuruş. Dağıtılma oranı %10'muş. Güzel yani. Adamlar temettü de veriyor. Yeni iş ilişkilerine bakacak olursak %34'lük bir iş var. KAP'a bildirilmiş. Bildirilmeyenler var mı bilmiyorum. Belki tavan serisi olmadan önce belki paylaşmak istemiyorlardır. Bilmiyorum yani. Hani içerideki adamların durumu, haber sızıntı var mı? Onu biz bilemeyiz. Bazen bunu böyle tutuyorlar. Sonra hisse gidiyor. Gittikten sonra işe açıklıyorlar. Maalesef sevmediğimiz hareketler ama inşallah böyle şeyler olmaz Bülbüloğlu Vinç Sanayi'nde. Dileriz yatırımcı adına adil, güzel paylaşımlar olur ve zamanında yapılır. Sızdırılmadan haberler. Evet arkadaşlar kısaca böyle takaslara bakalım. Takaslar en önemli yerlerden. İş yatırım günlükte, haftalıkta, aylıkta net alımda arkadaşlar. Yani şöyle grafiğine bakarsak kısacası böyle 1,5 milyondan yine aynı 1,5 milyonlarda devam ediyor. Ziraat yatırım inanılmaz bir şekilde 1,2 milyondan 1,447 milyona çıkmış en son. Yani 200 bin lot falan alış yapmış güzel bir şekilde. Mal toplu değil yani dağınık, onu söyleyeyim. Ama alımlar var yani. Vakıf yatırım da inanılmaz bir şekilde alıyor. Aynı ziraatı takip ediyor. 1,2 milyondan 1,4 milyona yani zaten yarım milyondan fazla ziraatte vakıf almış. Yani baktığınızda aynı şekil garanti de 1 milyondan 1.180 milyona hatta 1 milyon 200 bin lira kadar zorlamış. 200 bin de o almış. Yapı Kredi de aynı şekilde ufak ufak böyle hani Ekim ayının başından beri topluyor. Kısaca böyle arkadaşlar tahtadaki lot sayılarını arttırıyor. Aracı, takas analizlerine baktığımızda yatırım firmaları. Aylık yabancı takas değişimine bakarsak yani Haziran ayında ciddi bir satış yemiş yabancı tarafından.
Yani burası önemli. Daha sonrasında arkadaşlar öyle ciddi böyle bir almış, bir satmış, bir almış, bir satmış. Ekim ayında net satımdaymış. Eylül ayında net alımdaymış. Ağustos'ta net satımdaymış. Bir alıyor, bir satıyor, bir alıyor, bir satıyor. İstikrarlı bir alım yok. Yani bir Enka Holding gibi değil yani. Sonuçta kıyaslaması bile hata zaten. Kısaca böyle fon pozisyonlarından da lot sayısı çok az olduğu için güvenip de alabilen yok herhalde böyle bu şirkete. Ama dileriz ileride inşallah sermaye arttırımı da olabilir. Çünkü lot sayısı çok az. İnşallah olur diyelim. Ne diyeyim yani. Evet, kısaca şirkete bakarsak 3 milyarlık bir şirket. Çok küçük bir şirket. Yani tam bir small cap olduğunu düşünüyorum. Yeşilledim. FK, PDDD. İşimize gelenleri güzel böyle bir normal yeşil yaptık. Mesela PEG'ini hesapladım. 8.80. Eğer yıllık FAVÖK değişimi böyle devam ederse arkadaşlar PEG'i 0.06 çıkıyor. Birin altında. Bu fevkalade bir şey. PEG'in ne olduğuyla ilgili de işte rasyonel yatırımdan pırlanta değerindeki rasyolar diye bir seri var. Eğitim şeyine bakın arkadaşlar, orada podcastlere, oynatma listelerine görürsünüz. Brüt kar marjı güzel, kaldıraç oranı güzel. Sevmediğim tek şey nakit oran 0.2'nin üstünde olsaydı 10 numara olurdu. Yani çeyreklik net dönem karı azalmış ama FAVÖK değişimi de 10 katı artmış. Bu da harika bir şey. Yıllık işletme faaliyetleri demek ki adam yani vergiyi çıkartınca net kâra demek ki vergi sağlam ödemiş. Yıllık işletme faaliyetlerinden nakit akış değişimi de %21 artış söz konusu. Fiili dolaşım oranı %30. Fiili dolaşımdaki lot sayısı 11,5 milyon arkadaşlar. Elinde adamın stok da var. Yarım milyarlık. Bu da güzel bir şey. Kısaca böyle arkadaşlar. Şimdi biz bunun hesabını yapacak olursak. Şimdi bakın arkadaşlar, net dönem karını ben bu firmanın 5 katı yaptım. Yani yıllık bazda 5 katı artabilir. Niye? Turizm, işte kongre turizmi işi de var adamların elinde. Bir de işte çelik konstrüksiyon yapı işi de var. İki firma daha var. Zamanla eğer Çin'deki bu rekabet, işte Avrupa'nın fabrikalara geriye çekmesi, Türkiye'ye yatırım, işte Türkiye'ye kayma, Türkiye Avrupa'nın Çin'i olamaz ama en azından sübvanse edecek birkaç böyle işi buraya verirlerse, tabii ki bizdeki faizler de düşerse, yatırıma dönüşse 5 katı maksimum olur diye düşünüyorum. 720 milyon çok iddialı ama hani 3,5-4 yıl belki 5 yıllık serüvende bu mümkündür diye düşünüyorum. FK'sı da 18 olmuş en fazla. Ben de 18 verdim tahmini FK'yı. Hesabımızı yaptığımızda arkadaşlar toplam tahmini net dönem karı bölü ödenmiş sermaye çarpı tahmini FK dediğimizde fiyat 344 lira 90 kuruş oluyor. %279 da kar marjı elde etmiş oluyoruz. 3.79x yani 3.7x yani 3.7 katı da hisse gitmiş oluyor arkadaşlar. Buradan teknik analize geçecek olursak, teknik analize geçmeden önce arkadaşlar ben bunların rakip rasyonelliğiyle ilgili size bilgi vereyim.
Mesela hani rakip değil, MEKAG hani beton santralleri yapıyor, beton işi yapıyor. O da bir makine sektörü. 16 milyon lotu var. Onun derleme fiyatı, derleme puanını 6 veriyor Fintables. Bu arada Fintables kullanıyorum. Tavsiye ederim. BVSAN da 12 yapıyor arkadaşlar. Yani baktığınızda BVSAN daha avantajlı olarak duruyor. Tabii ki gelecek ne olur kimse bilinmez. Bu arada MEKAG 3. çeyrek hala açıklamadı. Yani burada BVSAN 12 puan, MEKAG 6 puan. BVSAN önde. Arkadaşlar Hidropar'a bakarsak da yani HKTM, Hidropar Hareket Kontrol Teknolojileri de 4 puan, BVSAN 13 puan alıyor. İşte derleme, karlılık, borçluluk, büyüme olarak baktığınızda BVSAN açık ara önde, 13 puana 4 puan BVSAN önde. MAKIM makineye de bakarsak arkadaşlar, bu arada MAKIM makinenin de değerleri bayağı iyiymiş. 10 puana Makim'e vermiş, BVSAN'a 8 vermiş. Kafa kafaya neredeyse kıran kırana olmuş. Yani değerlemesi, karlılığı, borçluluğu, büyümesi 10'a 8 burada MAKIM önde arkadaşlar. MAKIM makine teknolojileri önde. Kısaca böyle. Şimdi teknik analize devam edebiliriz. Burayı verdim zaten. Şöyle kapatayım. Evet, şimdi teknik analize bakacağız. Teknik analizde arkadaşlar günlükte trend pozitif görüyorsunuz. Alttan düşeni kıran yapma durumu falan var mı? Evet, yapmış yani şuradan bakarsanız bariz bir şekilde bağıra bağıra ben düşeni kıran yaptım diyor. Şurada net bir şekilde görüyorsunuz günlükte. Günlükte düşeni kıran da yapmış RSI combo. Zaten trend de pozitif olmuş burada. Uyumlu yani fiyatla. Pozitif uyumluluk var olduğunu resmen görüyorsunuz. Aşağıda yakın vade direncimiz 91.55. Daha da altındaki desteğimiz de 75 lira 35 kuruş arkadaşlar. Kısaca böyle 2 günlükte bakarsak trend pozitif, 3 günlükte bakarsak da pozitif olmak üzere. Zirveden ne kadar uzaktayız derseniz de zirvenin yaklaşık olarak %36, %37 gerisindeyiz. Kısaca böyle. Major dirençleri verecek olursak 117 lira, 143 lira, akabinde ve sonrasında 186 lira olacaktır. En üstte de arkadaşlar 365 lira görünüyor. Kısaca böyle. Şimdi baktığınız zaman MACD'si de zaten hani yavaş yavaş pozitif bölgeye doğru geliyor. Onu da söyleyeyim. Kısaca böyle. Şimdi hareketli ortalamaları vereyim ben size arkadaşlar. Günlüğü açalım. Süper trendi kapatalım. EMA 20, 50, 200'e öyle. Bakınız genelde Türk hisse senetlerinde şöyle oluyor. Dünya globalinde de böyledir. Sadece Türkiye'ye özgü değil. 20 günlük ortalama ama Türkiye'de çok fazla görüyorum ben bunu. Yani şu 20 günlük ortalama yeşil. Yeşil 20 günlük ortalama. Altındaki şu turuncu ya da kahverengi gibi görünen çizgi de 50 günlük ortalama, altında mor da 100 günlük ortalama, altındaki siyah da 200 günlük ortalama. Yani şu anda hissenin fiyatı 200 günlüğünde, 50 günlüğünde, 100 günlüğünde altında arkadaşlar. 20 günlük ortalama şu anda henüz yeni yeni 50 günlük ortalamayı kesti. Daha sonrasında 100 ve 200 de kesince hareket biraz daha hızlanabilir. Ama bazen şöyle sabit 1,5 yıla kadar da götürebiliyorlar. Hani biraz da tahtacının yapısına, biraz da piyasaya bağlı. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Kısaca böyle arkadaşlar, tepkisini vermesini bekliyoruz. Genelde verir. Mesela şuradan vermiş görüyorsunuz. Çok inmemesine rağmen. Kısaca böyle arkadaşlar. Eğer sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Bu ve bunun gibi hisselere bakmak istediğimiz videolarınız var mı? Böyle hani şuna yapalım dediğiniz var mı? Bu hisseyle ilgili bildiğiniz bir yatırım var mı? Ya da arkadaşlar bu hissede şurası çok iyiydi, şuraya da baksak olur mu dediğiniz bir yer var mı? Gerçekten ben de sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Yorum ve destek yapabilirsiniz. Kanala desteğiniz olur arkadaşlar. Bu ve bunun gibi içerikleri beğeniyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Hala kanalımızı izlemeyen %86'lık bir abone olmayan grup var. Üzücü ama yani umarım onlar da olur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.